Kuma dizisinin finalinde neler yaşanacak? Emir ve Sema'nın sırları gün yüzüne çıkacak mı? Ceylan'ın kaderi ne olacak? Tüm detayları sizinle paylaşacağım. Ama Ceylan'ın masum olduğuna inananlar videomu beğenip yorumlara düşüncelerini yazsın. Bakalım yeni bölümlerde neler olacak? Sema'nın kıskançlığı onu rahat bırakmayacak. Karan ve Ceylan'ı sinsice izlemek için onların evine gizlice sızacak. Sema öfke ve kıskançlık nöbetiyle Emir'e Ceylan'ı ortadan kaldırması için baskı yapacak. Emir, Karan ve Ceylan'ın sığındığı kulübeyi ateşe verecek. Karan, Ceylan'ı kurtarmak için alevlerin arasına dalacak ama yoğun dumandan zehirlenecek. Ceylan panik içinde Can'ı arayacak ve birlikte Karan'ı hastaneye yetiştirecekler. Bu olay dizideki gerilimi doruğa çıkaracak ve seyircileri soluksuz bırakacak. Acaba Karan kurtulabilecek mi yoksa trajedi mi yaşanacak? Yeni bölümler için kanala abone olun, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.